Evet arkadaşlar, Super Bear Adventure'da bugün bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar bugün e, neydi? Arkadaşlar S B A Gold satın aldım. Onla, onları göstereceğim size. Videosunu çektim ama sildim. Nedeni sormayın. Bakın böyle. Bütün efsolar var bende arkadaşlar. <clears throat> Mesela çarktan efsanevi çıkınca da şey oluyor. Neydi? Ee, e, bütün efsanevin var diyor. Efsanevi var diyor. O yüzden beş yüz para al diyor. Bakın bütün şeyler var hatta. Hem bütün hem bütün destansılar hem de bütün e, efsaneviler var bende. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Allah. Neredesin? Gel buraya, kaçma. Bütün epikler var. Bütün efsaneviler var. Şöyle göstereyim. Hmm. Şöyle. Vallahi şunları göstermeyi unuttum. Bunlar da ef efsolarım. Bu da siyah görüyor. Bugünlük siyah mı oynayalım arkadaşlar? Bugünlük siyah mı oynayalım? Neyse arkadaşlar, ben çark çarktan yapmak istiyorum. Bu bunu verdi. Başka bir şey var beğendiğim. Hı hı. Daha güzel bir şey bekliyorum. O zaman ben kendim yapayım. Ben benim sevdiklerim. Kraliyet tacı takalım. Hmm, başka boks eldivenimi alayım. Başka S B A gömleğimi alayım ben. Tabii ki de bundan. Violet'imi aldım.
Tozumu kullanayım. Ayak izlerimi ver. Tamam, ben bunları seviyorum. Aa, şişkayı unuttum. Şişka da şey olsun ya. Ne olsun, domuz haramdır. Domuz haram. Şunla şunla yapmak gerek. Şimdi Bakir Kertenkele bir şey diyordu. Neydi? Osmik, Dospik, seni seven Dospik. Bu çıktı. Böyle bir şey diyordu da unuttum ne dediğini. Şimdi arkadaşlar bir şey uğrayalım. Hatta arkadaşlar bakın. Bakın artık S B A Gold alırsanız şu bunlar açılıyor. Bu Didi. Sürdür bunun fotosunu çektik. Şimdi ne yapalım? Bence dur, şey açıldı mı? Yeni şey. Evet. Yeni şey açılmış. Oynayalım. Çok merak ediyorum. Aa. Ya şey yiyor. Şey diyor. Baksanıza. Yapamazsın diyor. Neydi diyor ki arkadaşlar. Allah, görünmez duvar var. Biraz zor. Tamam. Bir atıldı. İki de attık. Üç. Biraz zor üç ya. Çok zor. Ya, ya yeni yaptınız ama işte. Ya otuz saniye vermiş bir de oyun. Hup. Üf ya. Drop. Drop. on beş saniye mi? Çok az kaldı. Heh. Ya bu, bu bir burası biraz zor ama. Burada biraz uğraşıyorsunuz. Tamam. Oha. Bunları mı? A, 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 La, la, la. Ya olmadı ya. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Çok kolay. Çok kolay dersem olur. Çok kolay dostum. Gel, gel buraya. Olmuyor ya. Of ya. Aga. O, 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 ol, ol. Hayır. On. On, bir de otuz saniye veriyor oğlum ya. Saniyeler kaldı. Ya da, daha ikincide mi yenildim? Bir daha deneyeceğim. Bu da son olsun. Ama çok merak ediyorum sondan olacağını. Bu böyle kolay gelsin ama. Ama öf. Çok zor. Bakın arkadaşlar, ben yapabiliyorsanız yapın ama ben çok zor buldum yeni görevi. Köstebek madenleri içinde bir şey vardı. Onu istiyorum ben. Ben ondan istiyorum. Bir de şey istiyorum, koca ev içinde bir şey. At. Tamam. Dört. Tamam. Az kaldı. Gol! Bunu tekte yaptım. Ula. Gir. Tamam. Dört tane kaldı. Tamam, az kaldı. Oha! Lan bu ne? Oradan mı sekteceğim? Sen şaka yapıyorsun. O, olmadı. Ah sarılar var sarışında. Yat esmer kalk sarışın. Allah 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 Allah. Gitsene. Tamam imam gel. Aha oldu. Tamam. Oha! Ben bunu arkadaşlar nasıl yapabilirim şimdi? Arkadaşlar ben bunu nasıl yapayım? Git çabuk git. Tamam, teşekkürler. Bu da son. Huu, Nasıl bir şeydi ya o? Zordu ama bir şey değil mi? Gerçekten zordu. Gerçekten bu zordu ama. Uuu. Pelerin alsam mı? Pelerin alayım mı? Alırsam. Tam pelerini de alayım. Çok zordu. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Güzeldi. Güzeldi. Zordu ve güzeldi. Hatta arkadaşlar ben şunlara bakacağım. Da, da, la, la. Ama keşke. Aha. Köstebek. Lan. Yoksa. Arkadaşlar, şunu bilmiyorsanız eskiden beta sürümündeki şey bu. Bu kostüm geri geliyor o zaman. Fareye bak. Köstebek. Bu kostüm de geri geliyor. Bu kostüm de geri, şaka şaka yapıyorsun. Ben inanmıyorum. Allah. Çek şunun fotosunu. Güzelmiş. Tamam. Güzelmiş ha. Violette senin gibi arkadaş buldum. Bir de oynayacağım. Alıştırma modu. Hop. Buraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Nereden? Tamam. Ana kolay verdi. Kolaymış. Hop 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 am am. Van'dan Arap. Oh, nasıl? Bım bam bam. Bing ding dong. La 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 la. Hayırdır lo? Ya oğlum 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 oğlum. Tamam.
Ricardo Ri, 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 Ricardo Rica Ricardo Evet. Oha! Bak işler kızışmaya başladı ama. Ben oradan nasıl geçireyim? Tekte yaptım. Hop. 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 Lan saniyeler kala. Al, al ananı. Ben buradan çıkamıyor muyum? Neyse ilk önüne geri dönelim arkadaşlar. Güzelmiş. Yeni modu güzel. Oynadım. Oynadım zaten gördünüz. Güzel. Bu güzeldi. Arkadaşlar şimdi umarım eğlenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kaç dakika olmuş? İlk defa bu kadar kısa bir video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar birazdan ee, ne yaparım? Tuvaletim var, bay bay. Ben niye buraya girdim? Neyse hadi bay bay. Bakın. Arkadaşlar ben buna bıyık çizeceğim. Aha. Kime benzedi? Şey var ya. Haşlar başlara benzedi. Seni tavşan yapacağım. Komik durmadı mı? Pipin. Ama pipin yok senin. Dur. O şöyle şuradan o. Heh. Bıyıklı Kazım Usta. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Dur geri al şunu. Geri al. Ana. Bu ne lan? İlk defa gördüm.
Olimpiyat halkaları yapayım mı? Olimpiyat halkaları. Bir şey yok. Değişik. Hepsini geri al şunların ya. Ben bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay. Bakın, abone olun diye bunu yapacağım. Hep abone gel, hep böyle yapınca abone oluyorsunuz. Başlıyoruz, bismillah. Hadi bay bay.